Tabii Enerji Kentler Birliği'nin encümen toplantısını Erzurum'da gerçekleştireceğiz. Aziziye Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde ve Büyükşehirimizin de destekleriyle inşallah Erzurum'da Enerji Kentler Birliği'nin toplantısını gerçekleştirmiş olacağız. Tabii Enerji Kentler Birliği'miz bizim önce Jeotermal Kentler Birliği olarak kurulmuş ve sonra adını Enerji Kentler Birliği'ne dönüştürmüş. Tabii Enerji Kentler Birliği dendiğinde yenilenebilir Enerji Kentler Birliği olarak biz değerlendiriyoruz ve o yönde kararlar alıyoruz. Tabii biliyorsunuz enerji dünyada çok çok önemli. Son 100 yılın mücadelesi, savaşların temelinde altında enerji vardır. Görünür görünmez mücadelenin altında enerji vardır. Ve tabii ki enerji bu ülkenin bağımsızlığını, kendi başına rahat hareket etmesini sağlayan, eğer bağımsızsa sağlayan bir unsurdur. Onun için enerjiyi her ülkenin, her insanın ihtiyacı var ve ona ulaşmak, onun ulaşım yollarını güvenlik altına almak noktasında uzun yıllardır mücadele var dünyamızda. Yani ülkemizde de son 10-15 yıldır özellikle yenilenebilir enerji boyutunda yoğun bir yatırım var. Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın, hükümetimizin destekleriyle, teşvikleriyle yenilenebilir enerjide başta güneş olmak üzere rüzgar, jeotermal, biyokütle, biyogaz ve çöpten elektrik üretmek gibi birçok alanda aslında dışa karbon salımı yapmadan, çevreye kirlilik yaratmadan, olumsuzluk yaratmadan, bu ısınan dünyada onu artı bir şey koymadan kendi içinde yeşil enerji diyebileceğimiz bir enerji boyutunda ülkemizin hızlı bir yürüyüşü var. Bugün HES boyutunda baktığımızda, onu da dahil ettiğimizde %53'e varan ülkemiz yenilenebilir enerji boyutuna ulaştı. Yani kullanmış olduğu enerjinin %53'ünü yenilenebilir enerjiden sağlar duruma geldik. Bu son 10-15 yılda yapılan atak ve teşvikle oldu. Tabii diğer yerli ve milli kaynaklarımızla beraber bu %65'lere ulaştı. Tabii bugün Erzurum'dayız. Erzurum'da baktığımızda tabii bu Ilıca bölgesinde birçok Jeotermal kaynaklarımız var, termal kaynaklarımız var. Bu tabii ki bizim ayrı bir nimetimiz, güzelliğimiz. Bunu hem belki enerji boyutunda, tabii ki ısı belli bir seviyeye geldiğinde enerji boyutunda, diğer boyuttan da rehabilite ve tedavi boyutunda kullanmamız gerekiyor. Türkiye'mizin birçok yerinde böyle termal kaynaklarımız söz konusu ve üyelerimizin birçoğunda da bu termal kaynaklar bulunmaktadır. Bu noktada inşallah Erzurum'umuzun başka bölgelerinde araştırma yapıldığında birçok alanda da yine termal kaynakların bulunabileceği konusunda bir öngörümüz var. Böyle bir encümen toplantımızı burada yapmış olacağız. Hem yerinde görmek hem de birbirimizi bilgilendirmek, yapılması gereken imkanları, güzellikleri inşallah burada kararları almak noktasında bir çalışmamız olacak.
Evet, bugün Enerji Kentleri Birliği'nin encümen toplantısını yapıyoruz. Birlik Başkanımız aynı zamanda Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan Bey buradalar. Yine encümen üyelerimiz Afyon Belediye Başkanımız, Kütahya Belediye Başkanımız, Güdül Belediye Başkanımız, Sındırgı Belediye Başkanımız, Kuşadası Belediye Başkanımız ve Çiçekdağı Belediye Başkanımız da buradalar. Elbette bu anlamda birliğin en önemli özelliği, Birlik Başkanımızın da yapmış olduğu açıklamalar üzere bu yenilenebilir enerji kaynakları üzerine özellikle yerel yönetimler açısından yapılacak çalışmaları takip etmek, teşvik etmek ve bu anlamda yapılması gereken kulis ve diğer kanuni düzenlemelerle ilgili de çalışma yapmak. Bu anlamda birlik gerçekten birlik başkanımız sayesinde çok ciddi anlamda kanuni düzenlemelerin de yapılmasına vesile oldu. Özellikle bundan dolayı da teşekkür ediyoruz. Çünkü bazı noktalarda yerel yönetimler olarak yapmış olduğumuz yenilenebilir enerji yatırımlarında hakikaten mevzuat açısından bazı sıkıntılar yaşayabiliyorduk. Elbette bunun diğer bir boyutu da bu yatırımların yapılması için teknik boyutta özellikle danışmanlık noktasında da birliğin çok ciddi hizmetleri var. Bu da hem birlik üyesi belediyelere hem de birlik üyesi olmaya aday belediyelere gerçekten önünde bir ışık oluyor. Çünkü Erzurum'da da baktığınızda Pasinler Belediyesi, Olur Belediyesi, Palandöken Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi, Aziziye Belediye'mizle birlikte bu birliğe üye belediyeler. Bu açıdan da yenilenebilir enerji kaynaklarını yerel yönetimlerin yatırımları açısından değerlendirilmesi için yapılan çalışmalara destek oluyorlar.
Tamamdır başkanım.